Acıklı mevzular konuşmayalım seninle. Aşktan bahsetmeyelim mesela. Kelimelere dökmeyelim hislerimizi. Dokunmayalım birbirimize. Değişmesin rengi bakışlarımızın. Eğmeyelim sükunetimize. Gidelim sessiz bir deniz kenarına bir simidi paylaşalım. Çayımıza katık olsun gülüşlerimiz. Sonra ufku izleyelim uzun uzun. Geçen gemilere el sallayalım fütursuz. Dilekler tutalım içimizden ama, ama hayaller kurmayalım. Varsın sır olsun yarınlarından beklentilerimiz. Ne ben bileyim senin yüreğini, ne sen dokun yüreğime. Öylece kala kalsın ortada her şey. Ay, güneş, yıldızlar öylece dursun yerli yerinde. Ne sıradaki şarkı benim olsun, ne yazdığım şiirler senin. Ne ben sana ait, ne sen bana sahip. Bozmayalım tılsımı. Çünkü bir vedayı daha kaldıramaz yüreğim. Lütfen, lütfen hiçbir şeyim olma ve hiç kaybolma.